Evet arkadaşlar, misafirimiz yıllardır saçını bonus kullanıyor, kıvırcık kullanıyor. Yılı vermek istemiyoruz yaşı ortaya çıkmasın diye. Bundan sonra düz kullanmak istiyor, düzleştireceğiz. Arkadaşlar, saçımızı yıkadık. Şimdi ilacımızı sürüyoruz. İlacımızı sürüp 45 dakika bekleteceğiz arkadaşı. Evet, misafirimizin saçını ilaçladık. Streçini yaptık. 45 dakika bekleyecek. Fırına gidecek. Misafirimiz 45 dakika bekledi. Şimdi saçlarını kurutup sonra prese geçeceğiz. Evet arkadaşlar, misafirimiz saçını yıllarca kıvırcık dalgalı kullanmıştı. Artık 4 ay 6 ay arası düz kullanacak.